Merhaba arkadaşlar. Bugün mağara bulunca tekrar açacağım. Şu anda kesiyorum. Kestim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, mağarayı bulduk.
Aslında yarık bulduk.
Oğlum yarık mağara ne fark eder? İkisi de aynı şeye çıkıyor.
Yarık mağara fark etmez. Belki an keser affetmez.
<laughs>
<laughs>
Ben burada kömür cennetindeyim.
Oo abi gel burada creeper, creeper kopuyoruz ya.
Creeper'ın sesini duydum.
Duyarsın tabii. <laughs> Patladı ve bana.
Patladı. <gasps> Allah Allah! Abi abi!
Öldün mü?
Yanacağım, yanıyorum. <laughs> Yanıyorum.
Suya gir ya, ölme.
Abi öleceğim. Tamam, ölmedim, ölmedim, ölmedim. Oh be.
Ölme.
Çok çok hızlı düşündüm.
Yaşıyorum.
Hızlı düşündüm abi. Hızlı düşünmeseydim ölürdüm. Şimdi ne alt yiyeceğiz? Alperen. <laughs> Çıkamıyorum. İki canım kaldı abi.
Ya of Berkan ya, fail oldun.
Ah tamam, güzel.
<laughs> Doluyor mu canın?
Doldu doldu, tamam. <gasps> Yandım. Tekrar kurtuldum. Sen neredesin? Yarıktan çıktın mı?
Yok, yarıktan çıkmadım. Sen dur. Ben seni <laughs> ilerle ilerle sen.
Gördüm ben seni.
Gel. Bak şurada ilerle burada. Berkan sen her şeyi bir şeye benzetiyorsun zaten abi. Benzetmediğin bir şey varsa onlardan konuşalım.
<laughs> Oğlum burada creeper yok. Gırı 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 creeper. Yalnız ben bu videoları nasıl bulacağım? Ben şu anda onun hayreti içindeyim ya. Nasıl, hangisi part 1, hangisi part 2, hangisi kesim falan. Çok zor şu anda. Aa, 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 aa. Alperen ölmek üzereyim.
Ya Berkan ölme lütfen ya. Abi nasıl ölüyorsun anlamadım ki.
Şaka yaptım, ölmek üzere değil. Ama yani hareket edemiyorum.
Al işte.
Niye diye sorarsan su basınç yapıyor.
Suyun kaldırma kuvvetini kullan.
<laughs> Hani fenin kötüydü la. Harika şeyler diyorsun.
Abi fenim kötü derken yani her fenim 4, diğerlerinin hepsi 5, fenim 4. Çok da beni tembel zannetmeyin.
Benim de sadece Türkçem 4.
Benim de Türkçem en iyi dersim abi.
Tersiz oğlum. <laughs> Abi ben burada mağara buldum.
Nerede ha? Nerede ha? Nerede?
Buraya lamba koy, buraya lamba koy.
Lamba koyayım ha. Tamam gördüm.
Pardon, meşale işte, lamba diyorum ben.
Abi bu mağara değil ki, burayı ben kazdım Berkan.
Ha tamam, <laughs> kaç oradan.
Ya üf abi.
<laughs> Mağara zannettim.
Ağlayacağım ben, az kaldı ya.
Abi lava düşeceğim. Alperen. Neredesin?
Şuraya yukarı şuradan çıkacağım. Burada mağara gibi bir yer var ya. Heh. Hiçbir altı yok. Şanslıyız.
Ben mikrofon düzelttim.
Abi şurada demir var. Ben onu toplayacağım.
Aha seni gördüm.
Demir değilmiş ya.
Oo.
Tamam Berkan, buradan gidelim. Aa şu demirleri topla.
Lan yakışı. Neyse boşver. Aa, Alperen. Şimdi bunu iyi izle. Alperen bunu iyi izle.
İzliyorum.
Bunu daha önce hayatım boyunca hiç görmemiş olabilirsin.
<laughs> Ben...
Öldü.
Ya abi o.
<laughs> Planladığım şey bu değildi.
Bunu hayatımda hiç görmedim Berkan gerçekten.
Ama itemlarımı al.
Abi lavda yandı ki.
Tamam sorun yok. Eve gel, eve. Eve gel. Gece oldu, eve gel.
Abi gelemeyeceğim. Nasıl geleceğim ben eve ya? 480.
F3'e bas. F3'e bas. Buranın koordinatları
Biliyorum da 485'e şimdi o bittim ben ya.
abi 485 değil. 485 evet. Ama 2 de olabilir. 3 de olabilir. Zaten 4.
485 evet ama 2 de olabilir.
<laughs> Çok komik değil bir kere.
Dur ben şu sudan yararlanarak bir şeyler yapmayı deneyeceğim.
Ben F1'e bastım. Yeah, F1 kamera modundayım. Kamera modundayım ama yalnız kamera modunda çekmiyor. Alperen ben yattım.
Yaptın mı? <laughs> Berkan dur yapma.
Yattım. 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 Oha! Aa, örümcek, örümcek ne? Senin burada ne işin var? Kılıcım da yok. <gasps> Zombi! Öleceğim ben, tekrar öleceğim. Babanız tekrar öldü gençler. Kaç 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 kaç. Kaçsana abi.
Abi evim zombiler tarafından kuşatıldı.
Abi en azından eve yakınsın ya.
Oo. Oğlum zombi kapıyı kırıyor.
Kıramaz. Easy'de misin, hard'da mısın?
Ha, oğlum normaldeyiz.
Ha, normalde miyiz?
Kırıyor abi kapıyı. Kırıyor.
Hard'daysan kırabilir sadece.
Niye kapımı kırıyorsun zombi? Bak kapıyı kırarsan senin ben de kafanı kırarım, tamam mı?
Oo.
Kıramadı. Yeah. Neden kıramadı? Kıramadı. Lan çak, ne çakıyorsun?
Evi gördüm.
Oğlum burada çok canavar var. Bu arada bu zombi kapıyı kıramıyor abi.
Dur ben o zombiyi kendime çekeceğim. Oha, evin üzerinde iki örümcek var. Kapıya girmeye çalışan bir zombi var.
<laughs> Kanka öldür onu. Öldür onu. Abi niye tohumla dalıyorsun?
Abi kılıcım olmadığı için olabilir mi?
Gireme, gireme. Boş ver örümcekleri.
Abi uyuyamayız ki, örümcekleri öldürmemiz lazım.
Hayır hayır, yeni Minecraft'ın sürümünde öyle bir şey yok.
Nasıl öyle bir şey yok?
Evet var mı? Dal abi.
Bir tane daha vursaydı ölüyordum, dur. İçeri gir.
Itemlarımı ver diyeceğim. Itemların hepsi düştü tabi. Ben bilerek öldüm var ya. Ama ölmek istemedim aslında. Orada yanıp hemen suya atlayacaktım ama <laughs> ters gitti bazı şeyler.
Bunu evde sakın denemeyin.
<laughs>
<laughs> Hadi uyu artık ya, uyu ya, geç oldu ya.
Arkadaşlar burada part kaçı bitiriyorum ben de bilmiyorum ama görüşürüz.